Yeah. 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 The best.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle farklı bir etkinlik üzerindeyim. Mount & Blade Warband modlarını tanıtacağım. Ve iki mod tanıtmıştım. Fetih 1453'te Mount & Blade Warband Osmanlı modu. Osmanlı modu da ikinci bölüm yolda. Şu anda Saltanat-ı Selçuklu Vol 2 tanıtacağım. Oyunu yorumunu yaptığım bir mod ve oyuna başlayalım. İlkini oynamıştım, Vol 1'i. Bakalım Vol 2 nasıl? Bunlar aynı, bir farkı yok. Bakalım bayraklarda farkları var mı? Bir dakika. Yani pek farklı şeyler var ya. Bir dakika. Şunlar falan aynı ya. Vol 1 ile aynı. Yani ben hepsini seçerim. Neyse şuraya. Şey mi yapalım? Güç şey ne işte. Ne vereceksek. Şuradan da şöyle. Tamam diyorum. Farklı yani genelde farklı şeylerimiz olmaz. Onun için evet bakalım. Evet. Bizans İmparatorluğu'nun Konstantinopol. Evet şu 1 2 3 4 5 evet, 6 tane imparatorluk var. Bizans İmparatorluğu Konstantinopol şehri, Kutsal Roma İmparatorluğu'nun Bologna şehri, Anadolu Selçuklu'nun Konya şehri, Macar Krallığı'nın Budapeşte şehri, Venedik, Abbasi Halifeliğinin Kudüs şehri. Biz <coughs> çok özür dilerim. Anadolu Selçuklu'nun Konya şehrine gidip, yani bunlar hep Mount & Blade'de okuduğum şeyler. Evet şöyle bir şeye başladık. Ligde direkt gelecek arkadaşım. Sağ olsun. Neyse ben direkt şey yapmayı hiç sevmedim. Vallahi öldürecek. Sen kimsin? Sen kimsin lan? Evet. Yani bu da bildiğimiz şeyler. Yani işlerim var. Tavasımıza çıkar. Evet. Evet. Şöyle bir Türkiye haritası. Evet. Mod Köy, yani eskiden bir köy olarak geçiyor. Mesela Uşak köyü, Bursa köyü falan. Adana, yani eski şeyle, yani oyunda Vol 1'de birkaç tane hata vardı. Bu hataları da bakalım var mı? Evet, şu anda şöyle bir dakika, direkt o hataya bakmak istiyorum. Evet, o hatayı kapatmışlar değil mi? Şöyle bir koymuşlar. Eski hatayı anlatmam gerekirse. Hata var mı? Bir dakika. Evet var. Yani köy atamıyorlar bir türlü şunları. Şu hataları bir dakika. Nasıl gidiyorduk o köylere? Evet, gittik. Evet işte neyse. Şurada hani bu sefer biraz daha kapatmayacağım. Ama şurada haritanın olduğu yerde şu bölgelerinde gördüğünüz üzere köyler var. Tarafsızlar. Hala hata var ama iyileştirilmiş. Bakıldığı zaman hani Vol 1 ile aynı senaryodur büyük ihtimalle. Şurada baktığınız zaman oyunda en büyük yani modun en büyük yeniliği olan bana göre yanardağlar. Roma şehrinin orada bir tane yanardağ vardır. Hani coğrafya bilgisi olanlar belki bilir. Evet var. Bir tane de şöyle Palermo Kalesi, Palermo şehri burada vardır. Evet, çizme gördüğünüz üzere. Viyana olsun. Şöyle Türkiye haritası bu sefer daha güzel. Takyası var. Abbas Halifeliğinin. En önemli şey arkadaşlar, bir dakika. Ben buradan bir şunu şey yapayım. Parayı da yaptıktan sonra bir en önemli şey arkadaşlar. Modun herkesin tabii ki de bilmiş olduğu silah ve zırhlarına bakacağız. Turnuva var ama ben bir silah ve erzak. Erzakta pek değişiklik yok. Atta da aynı atlar. Zırhta bakalım. Yani Mount and Blade Warband Osmanlı'na göre evet kendine yok yani sadece isimler farklı. Türkiye'li zırh falan yazıyor. Neden zırh? Yani Türkçe şeyleri falan. Yoksa farklı bir şey yok. Baktığımız üzere. Silahlara baktığımız zaman evet tam planladım, tam düşündüğüm gibi. Vol 1'deki gibi şey yok. Ya da sadece buna özel mi bilmiyorum ki. Silah baktık. Başka şeylere bakalım. Şu ne? Evet, Padişah Süleyman Şahı askerleri diyor. Çapulcular diyor. Konstantinopol şehrine gidelim. Pazar yerine git. Zırh tüccarları.
Bu daha iyi ama 35 daha iyi. <laughs> Şimdi ben burada yine kafam takılır kalır. Ben böyle Mount and Blade oynadım mı en az bir yarım saat oynamam lazım. Silah. Silah arkadaşlar gördüğünüz üzere yani mod olarak biraz yani şey olarak harita olarak baya bir güzel. Çok sevdim. Haritanın bazı eksikleri olsa da düzeltilmeye çalışıyor. Haritada bug'lar var mı hiç? Yani haritanın hiçbir yerini gezmeden pek bilinmez çünkü ben genelde yani ışınlanarak gittiğim için haritada gezerken bug'lara rastlamıyorum ama hilesiz oynamak isteyenler için. Yani benim de yaptığım pek hile yok. Asker öldürme olsun, şey olsun, hilem yok. Mesela asker alma hilesi, asker çoğaltma hilesi falan yok. Ama sadece şöyle ışınlanmadır, paradır, o hileler var. İzmir Kalesi bakıyorum. Yani burada tam planlandığına göre yani doğu taraflarının şey olduğu görülüyor. Dağlık bölgeler, Trabzon ağaçları işte fazla. Oyun yapımcısı yani mod yapımcısının söylediğine göre zeytin ağaçlarıymış bunlar. Böyle duydum. Böyle duyumlarım var. Oyunda bakalım yeni senaryolar eklenmiş mi? Gel bakalım Süleyman Şah. Evet, Süleyman Şah tam planladığım gibi biri. Kızım hazırım lordum. Geç. Tabii ki de buna katılacağız. 12'ye çıktı. Yani başka şeyleri var mı diye bakıyorum. Herhangi bir şey yok. Sadece isim ve map değişikliği olmuş. Yaptıkları şey. Yani ben de arkadaşlar şu anda bir mod çıkarma çabasındayım. Yani sadece kendim mod çıkarabileceğimi hatta yapım aşamasında belki hani yapabilirsem gelir yeni bir kendime özel mod. Bunu da söyleyeyim. Yani mod, yani bu mod şey falan işte bahane. Ben size kendi yapacağım modu söylemek için yapmıştım. Ama büyük ihtimalle gelmeyebilir çünkü biraz hackerlık istiyor yani. Ha dur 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 dur. Tam modu kapatacaktım. Gel buraya bakalım. Türk köylüleri. En büyük, en önemli şey ya. Türk köylüsü bakalım. Türk tımarlı eri ve tımarlı sipahi. Tımarlı eri yapalım. Tımarlı sipahi yapalım. Tamam, şundan bir tane.
Tımarlı piyade, tımarlı okçu. Gulam piyadesi. Sen son seviye. Okçu Türkmen oluyor. Evet. Tımarlı sipahi, Akıncı Gulam atlısı. Akıncı yapalım. Akıncı'dan pek bir şey olmuyor. Biraz daha bunu da geleyim ben. Türk ölüsü, Tımarlı sipahi, Gulam atlısı. Sonra bakalım Gulam atlısı konuş. Bana kendinden bahsetti. Seviye 23. Akıncı bana kendinden bahsetti. Seviye 23. Sağlık onun 58, bunun 56. Yani pek aynı tımarlı tımarlı piyade yapalım. Yani pek şey yok. Gidelim bunlardan alalım. Bizanslı Acemi. Bunlar ne oluyor? Bizanslı milis. Yaya, Ortodoks Rus şövalyesi. Bizanslı şövalye. Konuş. Bana kendinden bahset. 28. Türklerden daha iyi. Sevdim. Evet. Yani modun kısaca bir anlatımı bu kadardı. Viyana şehri falan işte bunlar siyah, miyah. İşte kaleye maleye gittim. Şu ile göstermiştim. Şöyle gösterdim ya, burada da gösterdim. Şu şekilde Shift E birlikte basarak chat menü yazdığımız zaman, tıkladığımız zaman şöyle altta mesela farklı şeyler geliyor. Şuna bastığımız zaman şöyle askerlerimle birlikte şeye girebilirim. My God. Yani buradaki her moda karşı şey işte bu kadar basit. Ama işte mesela şöyle bir şey yapsam, şöyle yapsam, <laughs> baga bak. İşte yani böyle anca. Ölsene lan at. At ölmüyor.
Neyse işte bu kadar. Başka modda yani aynı senaryolar, aynı şeyler. Yani modda en çok sevdiğim şey haritası oldu. Osmanlı modu gibi pek büyük bir mod değil çünkü yani büyük bir ekip değil, iki kişilik bir ekibin çalışması olarak biliyorum ben. Yani bunda YouTube üzerinden youtube.com/user/ işte oynuyorum kanalından yani o şeyin yapım aşamalarını izleyebilirsiniz. Aşağıda istiyorsanız linkini koyarım. Kanalın linkini. Bu kadar basit işte. Haritası güzel olmuş yani su üstünde, evet, unuttum bunu. Mesela şuradasınız, hile kullanmıyorsunuz. Konstantinopolis yerine nasıl geçeceksiniz? Gemi var mı? Yok. Bunu nasıl gideceğiz? Söyleyeyim. Buralarda suyun içerisinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Yani mesela şurada da öyle. Başka nereleri var? Yani mesela buradan geçemezsin. İlla buradan. Öyle birkaç yerde vardı. Nerede şu? Bir dakika. Bakayım haritanın. Harita buradan sonra böyle gitmiş. Yani haritada güzel. Mesela şurası. İşte nasıl geçeceksin? Direkt buradan. Yani mesela Van Gölü. Buradan içerisinden geçip gidiyoruz yani. Yani bu moda gemi eklenebilir. Söyleyeyim. Evet. Gemi eklenebilir. Sanırım. Neyse. Bu mod bakıyorum başka özellikleri var mı modun. Yani mod olarak silah bakımından kısır bir mod olarak düşünüyorum. Başka ne var? Hani senaryo menaryo zaten yok. Modern Play kafana göre kendi karakter seçiyorsun. Başka yani Skyrim 5 çıktı. Yani biliyorsunuz arkadaşlar. Buna çok benzer bir oyun. Eğitim var işte, savaş silah grafikleri. Biliyorsunuz arkadaşlar Mount & Blade Warband 2 çıkacak. Onun da çıktığı zaman videosunu çekerim. Kesinlikle çekerim. Kesinlikle %100. Moda gelirsek işte dediğim gibi harita çok güzel. Şehirler, bayraklar olsun doğru bir şekilde yapılmış. Neyse, haritanın bazı hatalarını görmezden geliyorum.
Şey olarak hani Sofya şehri diyor. Bulgarlar diyor, mesela içine girsek yani ilk Mount and Blade, yani Mount and Blade Warband oynayanlar aynı ki kale tipleri aynı kral, senaryo, cümleler, diyaloglar aynı. Yani bunu biraz da değiştirmesi mesela selamun aleyküm yaz. Niye yazamıyorum? Yani o gibiler falan. Yani istiyorum modlarda, hatta modu dediğim gibi yapabilirsem bu modu yapacağım. Ama yapabilir miyim belli olmaz işte. Biraz zor görünüyor mod yapmak. Böyle bir zamanında olur. Ve hepsi aynı gördüğünüz üzere. Pek bir farkı yok. Senaryo kıtlığı dediğim gibi, silahlar, zırhlar olsun, kendine has bir silah yok. Askerlere geldiğimizde sadece, yani sadece dediğim, sadece birkaç asker, yani Osmanlı modunda bilenler bilir. Her şeyin yani her modun, yani her modun diyorum, her ülkenin kendine has askerleri olur. Yani bunlarda da var ama çok az, sınırlı sayıda. Evet, bir sonraki modu evet çekerim yakında. Görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Yani modun da puanını aşağıya yazarım.